bin dokuz yüz elli dört Bombay doğumlu İngiliz heykeltıraş Anish Kapoor eserleri Paris Grand Palais'ta sergileniyor. İstanbul Bienali'ne de katılan Turner Ödülü sahibi Kapoor, devasa boyutlu heykelleriyle tanınıyor. Ziyaretçiler on üç bin beş yüz metreküplük Grand Palais Müzesi'nde insan hayvan iç organlarını andıran kan kırmızı heykellerin, güneşi sızdıran cam tasarımlarının içinde kayboluyor.
Because of the nature of this building, um, that I wanted to, to make a particular kind of gesture, which was almost to attempt to turn the building inside out, to kind of have a, a process in which the viewer comes into the sculpture first, into the interior, if you like, and then uh, from there, um, um, uh, back out of the building again, and then into the space between the object um, and the building.
Evet, bu binanın doğallığına bir anlamda jest yapmak istedim. Ziyaretçinin ilk heykelin içine girmesini, sonradan kendini dışarıya atabilmesini sağlamak için binayı bir nevi ters yüz ettim. Bu yüzden sonra heykelleri dışarıdan izleyebiliyorsunuz.
Nous sommes face à des murailles de trente-sept mètres de haut avec de monochrome rouge.
otuz yedi metre yüksekliğindeki kırmızı heykelle karşılaşıyorsunuz ilk.
Ce rouge, c'est celui qui nous ramène à des questions d'origine.
Bu kırmızı bizi kökenimizle ilgili soru sormaya itiyor.
Quand le public va rentrer, il va rentrer directement à l'intérieur de l'œuvre, être avalé par le monstre qu'Anish Kapoor a proposé et être témoin d'une spectaculaire destruction de l'ensemble de l'architecture à l'intérieur de, des reflets créés par les ombres portées de la, de la verrière, comme une sorte de labyrinthe qui se crée devant nos yeux sur la structure de l'œuvre.
Ziyaretçiler alana girdiğinde burada buluyorlar kendilerini. Anish Kapoor'un yarattığı bu canavarımsı şeyin içinde ve tam cam tavandan içeri sızan ışıkla karşılaşıyorlar. otuz yedi metre yükseklikte gözlerinizin önünde daha önceden inşa edilmiş bir labirent gibi bu heykel. Anish Kapoor yüz on beş metre yüksekliğinde hazırladığı kırmızı çelikten spiral görünümlü anıtla iki bin on iki Londra Yaz Olimpiyatlarının simge heykelinin de sahibi. Anish Kapoor sergisi Paris Grand Palais'ta dokuz Mayıs'a kadar ziyaret edilebilir.